Yellow'un bir part birini çekmiştik. Şimdi part ikisini de çekeceğim. Şuradan The Baby in Yellow'a giriyorum. İkinci geceyi çekmemiştim. Birinci bölümden bitirmiştim. Yine sesini kısıyorum çünkü bu oyun çok sesli bir oyun arkadaşlar. Bakalım ikinci bölümünde bizi neler bekliyor. Ah, benim için bir hediye vardı. Benim hayallerim kırıldı. Gerçekten hediye açılmıyordu. Ben bekleyemem arkadaşım. Oraya hediyeyi koyduysanız hediyeyi açacağım ben. Anam, biberonu bulacağız. Tamam, bulayım. Aha, burada işte. Kapı niye kapandı şimdi? Kapının niye kapandığını biberonu aldım. Kapağı kapattım. Biberonu bebe içireceğim. Ay he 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 he. Ben de çok gülüyorum zaten, sen çok komik bir bebeksin. Bence de. Arkadaşlar part birinde bebeği klozetin içine atmıştık. Bebek klozetin içinden fırlamıştı. Sevmiyorum ben, niye bez yakalayayım? Hem bir be bez kaçar mı yani bebek? Bebeğin altına çakacağız seni. Çakarım bir kafana, görürsün sen şimdi gününü. Hoppala, nereye gitti bu bez? Oy oy. Tam bebeğin kaçtığını gördük. <clears throat> Bir de bebeğin başını dönmediği kalmıştı. Şimdi biz bunu bebeğe takarsak bebek bize sinirlenmez mi? Niye benim altıma oynak gözlü bez taktın diye. Evet canım. Bak ben bundan korkmaya başladım. Gelsene sen bir benimle gerizekalı. Diririri, diririri. Yok, bu yetmez sana. Sana daha büyük bir şey çıktım, olmadı. Bakalım bugün de ona tavşan verelim. Al, fırlattık sana tavşanı da. Kapıyı da kapayalım. Kitabını alalım. Keşke sen de normal bir bebek olsan, neyse. Bla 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 bla. Anladık, tamam. Tekrar alıyoruz kitabı.
Devam ediyorum bak okumaya. Şıkı şıkı şık yandan yandan hop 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 bla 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 şık şık yandan yandan. Evet. Bu çocuk bir Türk kandı arkadaşlar. Şık şık yandan yandan hop hop deyince direkten uyudu zaten. Ben bu bebeği hala sevmiyorum ama. Niye sevmiyorum diye sorarsanız, çünkü annesi şeytan. Kendisi e, çirkin suratlı. Ben de onun bakıcısıyım. Ne bileyim ben kapıda kim var. Kapının dışını göremiyorum herhalde. Allah'ım bu nasıl oldu da? Bu tavşanda bir şey var. Arkadaşlar gerçekten bu tavşanda bir şey var ama. Aman ya git. Ben seni korktum. Ben bebekten şu, çok şu tavşandan korktum. Neyse. Yani süsleme zamanı niye değil? Noel bitecek birazdan. Neyse. Hadi biz uyuyalım. Fakir. Ne oluyor? Tamam, oturduk işte. Rahatlıyoruz.
Oh my god, ice cream.
Arkadaşlar affedersiniz. Evet arkadaşlar. Belki sonra. Arkadaşlar üçüncü geceyi bitirmem için e, part üçü beklemeniz gerek. Maalesef ki. Hadi görüşürüz herkese.